Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sonic the Hedgehog'a uzun uzun bir aradan sonra ve kanalda da aynı şekilde uzun bir aradan sonra geri döndüm arkadaşlar. Sonic'e de öyle. En son ee, ne zamandı ya? altı Haziran'da mı ne çekmişim galiba. Ben unutmuştum bu arada seriyi. E, uzun zamandır video çekemiyordum arkadaşlar. Dersler çok yoğundu o yüzden. Şimdi boş buldum. Çünkü sınavlar yaklaştı. Sınavlar da var. Ne yapacağız bilmiyorum. Hadi bakalım. Bugün Sonic the Hedgehog'un üçüncü bölümündeyiz arkadaşlar. Spring Yard Zone galiba. Onu yapacağız. Başladık şu anda. Hayır. Kontroller mi değişmiş? Bu arada ben cihaz değiştirdiğim için arkadaşlar eski kayıtlı oyunda değilim. Yani yeni kayıt açtım. Eski, nerede kaldığımıza baktım. Oğlum ne oluyor ya? Şuna az kalsın gidiyordu. Şöyle aşağı iniyoruz. Oba, orada bir şey varmış. Burada bir şey varmış. Bir şey takip ediyor. Oo. Tamam. Şuna bir gir. Şu işte çıkmak istiyorum. Çıkart beni. Heh, tamam çıktım. Biraz karmaşıkmış ya. Uzun zamandır bu oyunu çekmiyoruz arkadaşlar ya. İzleyen tayfa. Eğer izleyen tayfa varsa Sonic the Hedgehog bölümlerimizi geldi uzun zamandan sonra. Hop. Oğlum bu ne? Ya şunlardan nefret ediyorum. Oğlum beni bırakın. Şurada bir şey var. Bekle bekle, orada bir şey var. Heh, ha, geldik tam. bir dakika kırk beş saniye, çok uzun. Bazı yerleri hızlandırırım. Evet, şu an birinci bölümü bitirdik. Evet, reklamdan kaynaklı arkadaşlar bölmek zorunda kaldım. Devam edelim. Ee, ne diyecektim? Ne diyecektim ya? Harbi ne diyecektim diyeceğimi unuttum. Ama oyun yani yeni cihazımla daha zor ya. Ama arkadaşlar he, hatırladım. Ee, şey Şimdi biz normalde good ending, yani iyi sonla bitiremeyeceğimiz için kötü sonla bitirmek zorunda kalacaktık. O yüzden yani aslında ben biraz araştırdım, öyle olmuyormuş.
Hani öğrenmiş oldum. Normalde yap-, eğer bir yeri geçemezseniz, ops, olamaz. Bir yeri geçemezsiniz arkadaşlar. Başka bir yer geliyormuş. Oo, oğlum çok güzel hareketler yaptım lan. Yani elli beş saniye güzel. Ee, tekrar farklı bir alana, mesela diyelim siz oyunun başında Green Hill Zone'da ikinci bölüm yapamadınız o şeyi. Başka bölümde yapabiliyor musunuz? Ben bunu yeni öğrendim. Ama arkadaşlar geç oldu. Ben de vazgeçtim yani. Kötü, kötü son olsun, iyi sonu becereceğimi de düşünmüyorum. Bence sorun olmaz. Şöyle üste çıkalım. Zevkli bir oyun ya. Hatta arkadaşlar ben bu oyunun speedrun'ını yapmak istiyorum. O yüzden çalışmalara başlayacağım. Speedrun çalışmalarına. Ona videosunu atmayı planlıyorum tabii oyun biterse. Ama şöyle oynayarak speedrun nasıl yapacağım onu düşünüyorum. Şuna bak. Çok ölüyoruz ya. Ama yeni cihazda kontrollere alışma şeyde diyebiliriz. Durumda diyebiliriz. Kendim hazırlayacağım. Bir speedrun videosu atmayı düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah güzel yaparım. Her türlü atmayı düşünüyorum ama. Zevkli bir oyun. Eski bir oyun ama. Orada bir şey vardı galiba. Neyse. Oyun hakkında biraz bilgilendim ama arkadaşlar, onu söyleyeyim. Oyun hakkında biraz bilgi öğrendim. Sadece kontrollerde kötüyüm. Mesela bak şu. Bir tane video izlemiştim. O videoda hayır. Ne oldu? Hadi. İşte bu. Geç şuraya.
Baksanıza son can kaldı. Ama bu bölümde başarılı bir şekilde geçtik. Bölüm üçte böylece bitmiş oldu. S T dolarımı da izlediğimde zaten fark ettim Sony. Burada da bitiriyoruz çünkü şey demişim arkadaşlar, her boss fight'ından ne sonra yapmayacağım demişim. O yüzden de bu bölüm bitti arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Uzun bir aradan sonra video çekmiş oldum. Ee, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Görüşürüz arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Görüşürüz tekrardan. Bay bay.